Herkese selam, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size on beş yetmiş beş doksan üçgeninde e, hipotenüse ait yüksekliğin uzunluğu, hipotenüs uzunluğunun dörtte birine eşittir teoremini ispatlayacağım. O halde e, ispata başlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar şu doksandan çıkan bir kenar ortay olduğunu düşünün. Tabanı iki eşit parçaya böleceğim. Şekilde bir kenar ortay çiziyorum. Şöyle kenarı ortalayan. Şuradan şöyle çizdim arkadaşlar. Şimdi kenar ortay dediğiniz şey nedir? Tabanı iki eşit parçaya bölen doğru parçası. O halde bir kenar ortayın doksan derece olduğu köşeden çıktığını düşünürseniz, hani indim dikten denden denden ortadaki benden olan kısım e, hani aklımızda vardı ya, böyle bir e, söz konusu. İndim dikten denden denden ortadaki benden oldu. Burada arkadaşlar şöyle bir e, ikizkenar üçgen olduğunu görüyorsunuz. İkizkenar üçgende tabanımız on beş ise şu taban açımız da on beş olacak. on beş on beş şurası otuz derece oldu. Şimdi gençler şu otuzun karşısına bir tane dik indiriyorum şu şekilde. otuz, altmış, doksan üçgeninden şurası altmış derece olmuş oldu. Şimdi şu otuzun karşısındaki yüksekliği H dersem doksanın karşısındaki yükseklik iki H olur. otuz, altmış, doksan üçgeninde böyle bir özellik vardır. Şimdi e, dikkat ederseniz şurası iki H, burası da iki H ve burası da ne olacaktır arkadaşlar? iki H olacaktır. Burası iki H, burası da iki H oldu. Şimdi şu on beş, yetmiş beş, doksan üçgenini şöyle temize çektiğimi düşünürseniz şurası doksan beş, şurası yetmiş beş, şurası da on beş. Şimdi doksandan çıkan yüksekliğimiz kaç? H birim. Tabana ait yüksekliğin hipotenüsün karşısındaki yükseklik kaç, uzunluk kaç birim arkadaşlar? dört H, dört H olmuş oldu. Yani hipotenüse ait yüksekliğin uzunluğu hipotenüs uzunluğunun dörtte birine eşit oldu arkadaşlar ve böylece ispat tamamlanmış oldu. Bir sonraki ispat videosunda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.